Evet arkadaşlar, bugün neresiydi burası yavrum bakalım?
Çay Değirmeni abi.
Çay Değirmeni. Çay Değirmeni
Çay Değirmeni piknik alanı.
Piknik alanı.
Fikri'nin nereye giderken bu Yenice.
Yenice Karabük üzeri abi, yol üzeri.
Yenice Karabük üzerine geldik. Burada bir piknik yapalım dedik şöyle. Çok güzel arkadaşlar burası. Şöyle çekim bir şeydeyim ben. Bakıyorsunuz. Ha, bizimkiler masayı kurdular böyle. Ayşenur afiyet olsun bu hepsi. Şunlara bak be. Ne?
Teşekkürler.
Şunların keyiflerini görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Bayağı kalabalık burası. Böyle görüyorsunuz. Semaverimize de bakalım. Görüyorsunuz. Dayım da orada görüyorsunuz arkadaşlar. Baksanıza. Bahçeyle uğraşıyor. Ama burası bununmuş olduğu gibi serasını da yapmış dayımız. Güzelce. Bizim semaverimiz yanıyor. Bunlar da biber kızartıyorsun değil mi?
Aynen abi. Közleme.
He, biberimiz de kızarıyor arkadaşlar. Baksanıza. Oh. Dayra, dede ne yapıyorsun sen?
Merhaba yap dedeye.
Böyle el salla bana bakayım.
Ha buraya koy.
Ha. Öpücük at bir de. Böyle yap. Aferin.
Taylan mama yiyor.
Burası arkadaşlar mangalınızı falan her şeysini burada yapabiliyorsunuz bu şekilde. Arabaları da karşıya çektim şöyle. Arabamız karşıda. Bayağı uzağa çektik ama ne yapalım olsun. Bayağı şey yani kalabalık burası. burası. Akşam saat dokuzdan sonra yasağımış galiba. Tam da detaylı olaraktan bilmiyoruz. Güzel yani. Herkes mangal şeyinde. Görüyorsunuz dumanlar tütüyor olduğu gibi. Görüyorsunuz. Vatandaşlar oturuyorlar.
Babam arıyor gene.
Oğlum arabayı yaptırırım diyeceğim. Ben sana söyleyeyim.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar.
Dede arıyor anneciğim. Bir daha vereceğim sana. Bana ver, dede arıyor. Bir daha vereceğim, tamam mı? Al sen bundan ye. Bak.
Çok güzel, iyi yer ya. Suyumuz, muyumuz, her şey var burada arkadaşlar. Olduğu gibi. Görüyorsunuz.
Parkta parkta. Yok yok. Başka başka. Başka yerde başka yerde.
Ayşenur'un da telefon geldi. Onunla konuşuyor arkadaşlar.
Tamam.
Oradan bana bana gelecek.
Evet arkadaşlar, sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın.
Gel annem.
Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı da unutmayalım. Herkese hayırlı günler diyorum. Sağ olun, var olun.
Otur. Otur annem.